Evet, şimdi yeni kelimemiz atkı. Atkı. Bakalım ilk önce kim yazacak? Atkı. Evet, bakalım yazdın mı Esma'cığım?
Hocam ben yazmadım.
Atkı. Bakalım. Aferin sana. Başka yazan?
Ben
Aferin. Başka? Atkı. Aferin. Atkı. Aferin sana. Bakayım yazdınız mı? Ak değil. At. Atkı. At. Yazdınız mı? At. At. Atkı. Sen de yaz arkadaşından. Al kalemini. Çek bakalım tatlım. Evet, şimdi K yazıyorsun. O doğru. Evet. Evet. Atkı. Ama e, I eksik en sonda. Sende de öyle I eksik. I. At. K. Şu T değil mi? T. T. Bunu ama şapkasını düzgün şey, ha, çizgisini düzgün yap. Evet. At. K. Bir de I. Aferin sana. Yazdınız mı? Hepiniz. Atkı. Aferin prensesim. Aferin sana. Aferin, hepiniz yazmışsınız. Sen de yaz. Hani atkı nerede? Bu Tarık olmuş. Atkı yok. Atkı. At. Evet, at tamam. Şimdi k. K. I. K. Evet. K, K'yı şöyle düzgün çiz. At. At. O ak. At. T, T. Bak A'nın yanına bak at. T. Nasıl yazıyor T? At. T. Evet. Aferin. Şimdi K. K. Ve I. At K. I. I'nın küçüğü, küçük I. Evet, düz çizgi. Evet. Aferin hepinize. Yeni kelimemizi söyleyeyim. Nalan.